Koyunların arasına girebilir miyiz?
Kaç tane köpek var? İki tane. Üç mü?
Üç tane var. Bayağı da büyükler köpekler. Silah atıyorlar.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne sormak ayıp olmasın.
Ölçmüyoruz ya, kameraya çekiyoruz.
Ya bir şey yapıyorsunuz.
Kameraya çekiyoruz.
Nereye?
Kuzular çok hoşumuza gitti, koyunlar. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Öpem.
Aslı varsa iyi. Bir de aslı olmaya.
Yok kam kamera kamera öyle video çekiyoruz.
Selamünaleyküm.
Video çekiyoruz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin, yeni sefa geldi.
Hoş bulduk. Nasılsın amca?
Böyle ölçüyorum da ben bir şey yapıyorlar sandım.
Yo yo biz kameraya çekiyoruz.
Ölçme değil bu ya.
Bak hele hatırına bir şey gelmesin. Şurada gördük bak. Buna kadar var yok.
He.
Hani bizim malımız var.
He he.
Orayı bak bundan muhtarı kiraya verdi. Anladın mı?
He he.
Ha. Önemli oluyor yok diyen bak. Ya sor.
Yo yo biz bizimkiler fotoğraf makinesi.
Heh.
Fotoğraf makinesi.
Ya işte o da öyle dediler, gittim orada sordum. Bak yüz elli kadar bu adamın var. yüz kadar bizim var. Şimdi yazık daha sınırla gelecek köyden. Öyle değil mi hemen?
He.
O zaman tam gider Ankara'ya kadar ben. Reis Cumhurbaşkanı
Tabii.
Doğru söylüyorsun.
olsun yana kadar gideriz.
Şu aşağı sağ tarafa ne yapılıyor?
Ha.
Villa gibi bir şey gördük orada. Yeni inşaat, yol falan açmışlar.
Nerede?
Şu aşağıda piknik alanı var ya.
Kındıranın içinde, kındıranın içinde.
Ya onlar da var bilmeyen gider şimdi var o tarlaları satıyor.
Hmm.
Orada çarşıdan pahalı onlar. Anladın mı?
Tabii, evet.
Çarşıdan pahalı, yalan yok yani.
Anladım.
Çarşıdan pahalı.
Koyunlar senin mi?
Heh.
Koyunlar senin mi?
Bak biraz şu yengenin yok akla benim diye onlar. Az olur.
E birbirine karışmıyor mu onlar?
Heh.
Birbirine karışmıyor mu onlar?
Karışmayız. Bunlar Gındara'dan da işte, ben de şu düven şeyi.
He. E koyunlar ben birbirine çok yakın gidiyor, karışır diye düşündüm ama.
Karışsın ay ayırır. Ben, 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 ya ben çaydan iyiyim şuradan, görünen çaydan şuradan görünüyor.
Ayırırız değil mi? Sen nerelisin? He, şuradaki köyden.
Ha ha. Doğrusu sormaya geldim bana.
Biz Kıb biz yabancı değiliz, biz de Kıbrısçıklıyız.
Ya bizim kokumuz da oradan gelmiş. Vallahi şaka değil bak. Dedelerimiz, dedelerimiz, dedelerimiz de oradan gelmiş.
Kıbrısçıklı. Allah Allah.
Karacaağacı almışlardı, beğenmemişler. Şu Karacaağacı görüyorsun ya.
He he.
Oraya almışlar, caymışlar. Düvenliği almışlar bak. Düvenlik derler. Çayın parçası.
Tamam. Kökünüz tam nereden geliyor oradan?
Burada diyor. Heh.
Kıbrısçık'tan nereden geliyor?
Ya dere görenli mi neymiş ya dedemin de.
Bir Deve öğrenlidir, deve öğrenlidir.
Deve Ören Köyü var orası o zaman.
Ha, üç kat.
Muhtemelen şurada yaylaları var ya, oradan inmişsinizdir.
Ya ben bilmeyen abi dedelerimin dedeleri. Yüz sene önce anladın mı şimdi?
He he.
İşte Karacaağacı almışlar, burada mal yok olmaz demişler. Ondan sonra düvenlik derler.
He.
Çayın bu yanında yukarıda bir mahalle var.
Evet bildim.
Ha.
Orayı almışlar. Salak işte bunlar ya. Değil mi ama şimdi değil mi ya? Şimdi orayı ne oraya bir mi?
Tabii.
Değil mi ama?
Kandırmışlar, kandırmışlar.
Ya kandırmışlar diye orayı parayı almışlar adamdan. <laughs> Kandırmışlar. Çekme.
Tamam, çekmiyor.
Davalar çekin, davalar çekin.
Davarları çekeceğiz. Şimdi arası köpekler var diye giremedik.
Sen girin ben şey demez kız gel gidelim.
Bu, ben şeyde çalışıyorum, highway'de çalışıyorum.
Nerede?
Highway var ya Bolu Dağı'nda.
Onu bilmiyorum ben.
Arkadaş da memur zaten. Biz şeyde
Ne mamuru bu?
Adliyedeyim ben.
Adliyede.
Ee, Rami'yi biliyorum beni.
Biz şeye gidiyoruz.
Biliyorum.
Biri uzun iki yüz, eniştem mi hayırsız?
Enişte mi o?
Eniş, bak hele benim yeğenin kızını aldı, enişte oluyordu mi?
Ha.
Ha dedi bak hele, dayımı, dayımı gördüm bana huzur dedi.
Senin yiyen kim? Ahmet mi?
Rahmi, uzun Rahmi. Biri uzun ikiye kısa değil mi?
Şey uzun uzun.
Bak hele, şimdi oğlan biriyle,
Hacı benim tanıdığım adam mı?
Yok yok.
dur hele şimdi ben size bir şey, şuraya gel. Oğlan biriyle dövüş etmiş. Benim oğlan deli çocuk. Şimdi ona gittim ben dedim ki bak hele, Rahmi, şunu bir halledip dedim bak. yedi sekiz sene oldu. Ya dağa çıktığımı kral oluyor, buraya geliyor. Sana, senin yanına gelen pezevenk de haber dedim. İyi değil mi ama? Haklı mı mi? Ya yeğenim şöyle şöyle dedi mi? Ondan sonra bir adamını bulduk, tamam ayarlandı. Ne var yani? O adam da sulh oldu. Öyle mi?
Ha.
Bunda ne var yani? sekiz dokuz sene oldu.
Ha.
Dağa geldi mi kral oluyor. E ben sana ne diyeyim şimdi burada? Bir şey diyeyim mi?
Tabii.
Öyle değil mi? Dağa çıktı mı kral oluyor, buraya geldi mi melek oluyor diyor. Ben sana gelen ne kadar dedim.
Bire uzun.
Bir de uzun ne?
Bire uzun ikiye kısa ha.
Ya öyle de biri uzun ikiye kısa.
Vay be, güzel lafmış.
Öyle değil mi ama şimdi? Yalanla işim yok ben. Yanında yanında olsa derim ben ya.
Bir, bire hakikaten uzun canım. Boyu bayağı maşallah var.
Allah'ım. Bu anaya nasıl bakmaksın ya? Öyle değil mi ama?
Öyle abi.
Öyle tabii ya. Allah Allah.
Senin köpekler pek gozur geliyor.
Heh.
Senin köpekler gozur geliyor.
Ya gelmez, gel, bunda sunmaz da sunmaz. Azaldarım ben önce.
He.
Azaldarım azaldarım.
Yaş kaç?
Bak hele. Ya kırk üç doğumluyum hesap et. Çünkü belki ufak olur, büyük olur. Hani o zaman de
He. İyi maşallah maşallah.
şey ya.
seksen olmuşsun.
Daha yok ya, daha on sekiz yeni olmuş.
<laughs> Doğru onu. Hep öyle diyorlar la.
O on sekiz yeni olmuş.
Bak hele ben bu yaylada elli sene de var götürdüm. elli sene yani.
Hay maşallah.
Bu dağda hep sor bana böyle. Memleket. Anladın mı? elli sene.
Bizim dedeler de davarcı hep.
Heh.
Bizim rahmetli oldu.
Olmuş da olabilir.
Davarcı hep.
Ya.
Şunlara bir bakalım gari koyunlara.
Bak bak çek şey demez o yeğen bizden bizden şey demez. Çek.
Selamünaleyküm.
Bunun iki yakısa değil mi? Hayırsız ya.
<laughs>
Ya bak hele böyle böyle deme.
Ben bir ara burada şey gördüm. Bir ev yık yıkıyordu adamı kendisi.
Ya bu işte bu bu bu.
He.
Bu bu. Onu ölen bir Ziya vardı belki bilirsin sen.
Bilmem, haberlere çıktı. Haberlerde gördüm bunu.
Tamam Ziya yıktı. Ama buraya ötel yapıyormuş.
He.
Oğlum ula birader. Allah aşkına doğru söyle.
Otel mi?
Ötel tabi adam üç dört kişi, üç dört kişi ortağıymış.
Olmaz tabii.
Öyle dediler. Anladın mı?
He, olmaz. Olmaz o zaman.
Hiçbir şeysini almadılar. İşte böyle dağıldı gitti. Anladın mı?
Yani muhtar.
Kızdı herhalde, dağıldı. Hiç dokunmam dedi herhalde bir daha da.
Ha, şimdi Hüsamettin muhtar yani onun namına oluyordu.
Hı hı.
Sen ben üç kişi ortağımış diyorlar. Bilmeyen ben şimdi yalan sığmayın yani öyle mi?
Haberlerde gördüm ben.
Aslı var aslı.
Başkasına da yıktırmam, kendim yıkarım dedi herhalde, öyle bir şeyler yaptı.
Ha tamam ha ha ha.
Ha. He.
Kepçe geliyormuştu. Hani gırgır var mı sonrasında biliyorum gırgırın asılmış çıkmış.
Hı hı.
Ondan sonra adamlar gelmiş. Eski kameracılar çekmişler. Bizim kadın burası sığır gidiyormuş. Yengeme anam bunan demiş. Sığırlar benim demiş. Anladın mı? Çok kurnaz. Şimdi muhtar oldu Hüsamettin belki bilirsin.
Biz, biz kameracı da değiliz ya. Biz öyle hani kendimiz.
Ya ne olsam olur canım oğlum ben şey değil mi?
Hı hı.
Onu ölen bir rüya vardı. Ben
Bilmiyorum, haberlere çıktı. Haberlerde gördüm bunu. Kızdı herhalde, dağıldı. Hiç dokunmam dedi herhalde.
Şimdi Hüsamettin muhtar yani onun namına oluyordu. Sen ben üç kişi ortağıymış yani. Bilmeyen ben şimdi yalan söylüyorum yani.
Haberlerde gördüm ben. Biz şeyiz, Kıbrısçıklıyız. Bizim işimiz ne biliyor musun? Şimdi şeye gideceğiz. O tembel yaylası var ya.
Ha, ha onları bilmem ben.
E, Ardalan yaylası var ya şurada.
Geçtiren, geçtiren yaylasını.
He. Orada derenin başına varacağız. Kara çaydanlığımız var. Kara çaydanlığımızı koyacağız.
<laughs>
Bir çay içeceğiz. Bizim işimiz o.
Doğru.
Gezmek.
De bilmeyen iyi Allah ver gel ben bir şey demeyen ya.
Biz motorla gelecektik de havalar soğuk dedik, gelmedik.
Hı. Ben sizi merak ettim bir şeyler ölçüyorlar ne yapıyorlar falan dedim de.
Yok, ölçme değil bunlar, vi- video makina.
Bak hele bir zamanda işte bak yukarıda bir çayır var diye orada. İşte böyle geldiler neymiş şöyle böyle dediler şimdi onları hep kiraya vermişler. Anladın mı şimdi? Hükümet para arıyor.
Evet, evet.
Yalan, yanlış mı yani? Ha.
Doğru doğru. Her yerden para arıyor.
Ha hükümet para arıyor. Kiralamış bir de gınık derler, susuz gınığı biliyorsun. Onun suyu geliyor oradan su alacaklarmış oraya bak.
Bilirim.
Muhtarın da işte muhtar da beş on kuruş para veriyorlar öyle mi?
Evet.
Hepsi bir posa oturmadan.
Hep hep palavra olmuş. Her yer palavra olmuş.
Ha, ha doğru hepsi kuru sıkı kuru sıkı. Kuru sıkı. Doğru ya. Ya. Hep kuru sıkı ben öyle mi? Hep.
Pazar günü kurtulacağız mı?
Ya ne bileyim ben şimdi bakın senden benden olmaz bu olur mu?
Doğru.
Olmaz. Senden benden olmaz. Allah kurtarsın ne diyeyim ben değil mi?
<laughs> Doğru diyorsun.
Bir kızım ha.
Gel gel.
Çek çek ya sen çek. Ya senden benden olmaz bu iş.
Evet.
Şimdi ben görebiliyor muyum koyunları orada?
Buradan koyunları görüyor bak. Evet, şuradan şuradan koyunları görüyor.
Ha geçiyor. Hı hı.
Görüyor musun?
İşte bilmem yanlış olmasın da oh çocuklar gibi de şimdi.
<laughs> Biz de biz de yanlış olma.
Ne diyeyim artık? Ben sana çay demem de zaman yok yani. Devam durmaya karışmaya.
Biz sana ikram edelim ya.
Gelin çağır. Ha?
Bizim yukarılarda olsaydık biz sana ikram ederdik de.
Ya fark etmez ya bak ya.
O yukarılarda demleyeceğiz.
Güler yüz tatlı dil olsun. Çay ne ki acı öyle bulursun mesela.
Doğru.
Güler yüz tatlı dil.
Bak sana şunu söyleyeyim. Biz zaten sürekli çıkıyoruz.
Tabii.
Böyle rastgele senden denk geldik ya. Bunları özleyip çıkıyoruz.
Ya doğru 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 doğru.
Gel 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 gel.
İzin günümüzde daha erken kalkıyoruz. Öyle söyleyeyim sana.
Doğru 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 doğru.
Hepsi bitiyor dayısın. Her şey bitmiyor. İşte ben seksen
Kesinlikle öyle.
Gel.
yaşındayım. Hepsini gördüm geçiyor.
Amcaoğlu dikkat.
Anladın mı?
Sünmez değil mi?
Sunmaz, sunmaz, sunmaz.
Gel oğlum.
Hoy!
Kulaklarını da kesmiş.
Gel.
Kulaklarını kes.
Kürük gel.
Kaç kaç yaşında bu?
Bu acık yaşını almış gibi değil mi?
He.
Bu acık yaşını almış.
Ben bilmem ben. Benim değil bu, bu yeğenlerim.
He.
Çekme ya.
Yakışıklı duruyorum ya. Bak gösteri vereceğim sana.
Hadi.
Bize müsaade emi gari.
Müsaade sizin ağam.
İnşallah yine denk geliriz. Biz gel- gelip geçiyoruz sürekli buralarda.
İnşallah ben buralarda olurum işte bilmem sorarsanız bir deli adam var dedi. <laughs> Seyit Ahmet.
İsim neydi abi? Seyit Ahmet amca.
Tamam Seyit Ahmet amca.
Öztürk.
Öztürk.
Ha.
Memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Ben de bak yalan olmasın.
Hadi görüşürüz.
Oh yeğenim bak hele.
Vallahi bizde yalan olmaz, sorun yok.
Vallahi şaka değil.
Yo yo biz de
Ya ben bilmiyorum abi. Bak hele gördük de, gördük de orada benim başıma geldi.
Hmm.
Şöyle böyle dediler adamlar işte orada ottuk muhabbet ettik hava iyiydi.
biz akşam da geçeriz buradan. Biz şimdi çay içmeye gidiyoruz.
Ha, geçerken düdük götürün ben evde olurum.
Tamam.
Tamam. Hangi ev senin?
Ya orada kiremitler da var var onun.
He.
Şunda değil de ileride.
Hmm.
Eski, evimizin eski kiremiti.
Tamam bakalım. Tamam.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Hadi oğlum, hadi yeğenim, hadi güle güle, hadi güle güle.
Hadi eyvallah.
Selametle.
Evet, karşınızda görmüş olduğunuz dağ ee, sol taraftaki Köroğlu. İkisi de Köroğlu sıra dağları. Şimdi yaylaya varacağız. Bu hemen önümüzde yayla var. Tembel Yaylası. Yollar kardan dolayı kapalı.
Tembel Yaylası'ndan herkese selam. Burası Köroğlu Dağı'nın eteğinde olan bir yayla. Kıbrıscık ilçesinin Deveören köyüne ait.
Video tarihi itibariyle, yani on üç Mayıs itibariyle burada hala kar var. Ve bu kar neredeyse bir, bir buçuk ay daha buralarda kalıyor. Yer yer yolu kapatan yerlere bile denk geliyorsunuz. Biz o yüzden biraz yoldan sapmak zorunda kaldık. Normal dönemde hemen hemen her sene uğradığımız burada bir tane çift sürüsüyle beraber kalıyor. Kendilerinin belki elli altmış civarında hayvanı var. Büyük başları da var. Burada bir yaşam sürüyorlar. Manzara itibariyle mükemmel bir yer. Ancak yaşam koşulları oldukça zor. Şu Köroğlu Dağı'nı görüyorsunuz. Birazdan solda gördüğünüz karlı yoldan oraya doğru gitmeye çalışacağız.
Şurayı geçersek, sadece şu toprak yere kadar gelirsek çok kötü.
Geçer mi?
Yok yok. Tamam, denedik.
İmkanı yok. Lan sıyrılmaya bakalım. Sence? Çok elli metre yer biliyor musun?
Ama zorlu parkur. İleri ileri.